Ben Derya Akdurak, İzmir Narlıdere'deki evimdeyiz. Binanın giriş cephesi daha ziyade eşim bence. Binanın doğu tarafı ise daha çok beni yansıtıyor. Giriş cephesi daha eşim diyorum çünkü daha kapalı, daha sıcak, daha az ipucu veren bir yapısı var. Doğu cephesi ise tamamen şeffaf ve tamamen yeşile ve doğaya açık bir cephe. Orası da benim kişiliğimi yansıtıyor ki ben daha açık ama gözlemci bir karakterim. Eşimse daha kapalı gibi görünmesine rağmen daha davetkar bir profil ve birimiz siyahsak öbürümüz beyazdır. Evin içine girdiğiniz zaman da bir gride buluşmak gibi bir tavrımız var. Ama tabii o gri'nin ve işte siyah beyazın ara tonları bütün evin genelinde gözlemlemek mümkün. Kendi yaptığımız evde yaşamak bence her mimarın, mühendisin, her meslek erbabının kendi yaptığı bir şeyle hayat yaşaması lazım. Yani siz bir makine mühendisiyseniz mutlaka kendi yaptığınız arabaya binmeniz lazım gibi geliyor bana. Halbuki kendi yaptığınız mekanlarda yaşadığınız zaman kendi hatalarınızla ve aksaklıklarla yüzleşme durumunda kalıyorsunuz. O hataları veya aksaklıkları yaşatmamak için kendinizi geliştiriyorsunuz. Elbette ki hayatta neyi aradığınızı bilerek yola çıkıyorsunuz. Hayatta ne beklentinizi bilerek yola çıkıyorsunuz. Ama bunun gerçek anlamda karşılığını evinizde yapabiliyor musunuz? Teknik problemler, bunların hepsini aşabiliyor musunuz? Ve bu arada da işte egonuzu terbiye edebiliyor musunuz? Bütün bunları deneyimlemek için her mimarın kendi kabuğunu oluşturabilmesi çok kıymetli bir şey olduğunu düşünüyorum. Tabii ev dediğiniz zaman ayrı bir kavram, aile evi dediğiniz zaman ayrı bir kavram. Tüm bunları dengeleyebilmek bence bir mimar için çok kıymetli bir deneyim.